Mazideki gül çağımız günleri. Unuttun mu? Aklında mı balacan? Kaçıp giden acı tatlı dünleri. Unuttun mu? Aklında mı balacan? Rüzgar olur yayla yayla gezerdik. Çam dalından bulutları çözerdik. Gökten yıldız toplar göle dizerdik. Unuttun mu? Aklında mı balacan? Gökten yıldız toplar göle dizerdik. Unuttun mu? Aklında mı balacan? Yağmur yağar, sarı seller akardı. Kara toprak burcu burcu kokardı. Çobanlar dağlarda ateş yakardı. Unuttun mu? Aklında mı balacan? Kovalayıp yavru ceylan tutmamız. Yorulunca göy çimene yatmamız. Irmaklara yaban gülü atmamız. Unuttun mu? Aklında mı balacan? Irmaklara yaban gülü atmamız. Unuttun mu? Aklında mı balacan? Beden ayrı yerde, can ayrı yerde. Ölmeden unutmam, yeminin nerede? Merakım dağılsın, bir cevap ver de. Unuttun mu? Aklında mı balacan?
Ölmeden unutmam, yeminin nerede? Merakım dağılsın, bir cevap ver de. Unuttun mu? Aklında mı balacan? Unuttun mu? Aklında mı balacan?